Komada olduğu biliniyordu Ariel Şaron'un. Eski İsrail Başbakanı, ana muhalefet Kadima Partisi'nin de kurucusu ve ilk lideri Ariel Şaron, emekli bir tümgeneral. Ariel Şaron da 82 yılında Lübnan İç Savaşı sırasında İsrail'in Savunma Bakanı olarak görev yapmaktaydı. Gözlemciler İsrail'in gözleri önünde gerçekleşen Sabra ve Şatilla katliamından Ariel Şaron'u sorumlu tutuyorlardı. Ariel Şaron'un 2000 yılında Kudüs'teki İslam dinine inananlarca kutsal mekanlardan biri olan ve normalde Müslüman olmayanların girişine izin verilmeyen Mescid-i Aksa'ya çok sayıda İsrail askerinin ve polisinin koruması eşliğinde yaptığı ziyaret ve verdiği demeç provokasyon olarak görüldü ve Filistinlilerin ikinci intifada yani ayaklanmada başlatmalarına neden oldu ve bu ayaklanmada 5 yıl sürmüştü sevgili izleyiciler ve 8 yıldır komada olan İsrail eski Başbakanı Ariel Şaron hayatını kaybetti. Bu arada Ariel Şaron Mart 2001 tarihinden Nisan 2006 tarihine kadar İsrail'in başbakanlığını yaptı. Filistin sorununa, gençliğine ve daha ılımlı bir yaklaşım sergiledi bu dönemde. 2004 yılında İsrail'in Filistinlilerle anlaşma masasına oturmadan tek taraflı bir şekilde Gazze'den geri çekilmesine karar verdi. Bu karar Ariel Şaron'un başkanı olduğu Likud Partisi'nde özellikle eski başbakan Benjamin Netanyahu'nun liderliğindeki bir grubunda muhalefetine yol açmıştı. Ve işte bir son dakika gelişmesi olarak sizlerle paylaştık. İsrail eski Başbakanı Ariel Şaron hayatını kaybetti. Muhalefet Kadima Partisi'nin kurucusu ve ilk lideriydi Ariel Şaron.